Evet selamlar, ben Altan, bugün sizlerle birlikte Max Payne üç serimizin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videonun kanal Videonun kanal kısımlarına geçmeden önce önceden söyleyeyim. Ben yanıma çekik olarak soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız yanınıza sigaranızı almayı ihmal etmeyin ve işte okuldan dahil ederseniz de yanınıza yiyecek içecek bir şey hazırlayıp öyle gelebilirsiniz efendim. Şimdi en son biliyorsunuz ki iki görev yapmıştık. Kız arkadaşlarımızı kaçırmışlardı. Arkadaşlarımızı ya da kız arkadaşını kaçırmışlardı.
Put the gun down. Put down your gun.
Sanıyorum ki bir takas işlemini yapacağız.
Não faça nada, estúpido. Me mostre o dinheiro.
What's he saying?
Open the bag. Show me it's full of money.
Siz çok heyecanlı arkadaşlarsınız ama ya.
Easy, pal, easy.
Aha. Bizi de vurdular galiba.
Apparently someone up in the nosebleeds didn't like the game we were playing. The money was gone, and I was next if I didn't get off that field.
Ha siktir. Orospu çocukların pusu kurmayacağı, kuracağı gayet açıktı da.
The bullets came from long range. They were well-armed professionals, and I was starting to feel decidedly amateur.
E vurdu. Vuramadı, tamam.
You okay?
Yeah.
Sen devam edebileceksin yani böyle.
Let's go.
Eminsin.
There's gotta be a first aid kit around here somewhere.
E bana bir silah ver de ben kendime bakayım ya.
I'd been shot more times than I could remember. But this felt different. Maybe fate was sending me a message, trying to tell me my luck was finally about to run out.
Burası Brezilya mı lan? Neresi oğlum? Futbol takımından anlayayım diyeceğim ama.
Or maybe I just severed an artery and was bleeding out like any number of fools who got shot playing with guns.
Burası bir futbol stadyumu. Boca Juniors mı ne?
Either way, I was failing fast.
Galatians F C. Böyle bir futbol takımı var mı gerçek hayatta?
Christ.
Hemen bakacağım. Galatians F C.
At least one of us had a gun now. That raised our chances of survival all the way from nil to slim.
Ya yokmuş. Max Payne'in oluşturduğu bir futbol takımıymış. Benim gibi birçok insan arattırdığı için herhalde e, forum sayfaları da buldum. Şimdi arkadaş,
Come on, Max, let's go.
The guy with the bag must have got hit.
bir yerden bir şey alsaydık sağlıklı mağlıklı.
He's bleeding all over the place.
He's not the only one. Come on. I think he went this way.
Düşünsene futbolcusun. Hiçbir şey olmamış gibi antrenmanını yapıyorsun ve ondan sonra antrenmanından çıkıyorsun.
So this was it. My easy retirement money. My blood-stained four oh one k.
Soyunma odasına bir geliyorsun. Her yerde kan, ölü cesetler var.
A chance to drink for free while chaperoning socialites round town and making sure the poor people didn't get too close.
Ya ölmüş insanlar var.
The brochure sure didn't mention any of this shit.
Hocam biz biraz daha bu şekilde gitmeye devam edersek gebereceğiz. Bize bir sağlık kiti ya da bir silah milah ver de biz kendimize bakalım ya.
Pull it together, Max. Let's go.
Ay özlemişim yalnız buraları ya. Benim e, ben basketbol oynuyordum. Benim e, bizim de böyle soyunma odalarımızda duş almaya yerler vardı da.
Hold on. Wait here a second.
Burada dönen muhabbetleri çok severim ben. Sana ne çaktım ya. Ahmet bu senin mi? Benim. Ha tamam kullanıyor musun? Ahmet kullanma.
Meu!
Ahmet açayım lan kapıyı. Ahmet hoca geliyor, çık. Çıkarsın böyle üstün ıpıslak.
Whoa.
Hani hoca kandırdım.
Looks like I missed all the fun.
Ben gireceğim duşa derler. Oluyor yani bu muhabbetler bizde.
You see that, Grandpa?
Bizim duşlar kısıtlıydı, az duş vardı. Lan Ahmet hoca geliyor çık amına koyayım derlerdi.
Come on.
Ahmet çıkardı.
I'm getting flashbacks to that wedding we worked in Aruba.
Kurlanır murlanır. Hoca nerede? Hoca yok oğlum, ben gireceğim.
Back to the good old days when I thought I might actually like this job.
Maç kaybedildiği zaman orada çok büyük dalga muhabbetleri dönerdi.
Hey, careful, my friend. There's blasphemy in this town.
Oynayacağın topu sikeyim. Duş almayı da beceremiyor falan.
You okay, bro?
<laughs> Oluyor, oluyor yani o tarz muhabbetler.
Whose idea was this anyway?
Yeah, I wonder.
Hocam niye tekme attın sandalyeye?
Is it bad?
Ah, could be a lot worse.
Here.
Thank you.
All right.
Yalnız
Here we go.
kurban oldum. A W P mermisi yedin.
Placebo, come on.
Bir ağrı kesici, bir sargı bezi bizi hayatta tutmaz.
All right.
Bir de hastaneye gelsen.
So what now?
We make sure that the right clowns get the money.
What the hell do you think that was? It tried to gate crash our little wine and cheese party.
I have no idea. This is Sao Paulo, brother. Could be anyone.
Anyone with access to high-powered sniper rifles and trained killers.
Buraya en çok ishal oldum diye gelinir.
That's pretty much everyone.
Takım doktorunun en çok yerine ishal oldum diye gelinir. Öyle bacağım ağrıyor, elim ağrıyor, ishal oldum diye gelinir.
So what now, Einstein?
Niye? Rapor almak için.
Well, I guess we get these Comando Sombra their money and make sure they know we did not try to trick them.
Maça çıkmamak için. Ya da hocayla görüşmemek için.
Otherwise, Fabiana, she won't come back in such good shape.
İshal oldum, eve gideyim mi?
Aconteceu, porra? Quem são esses filhos da puta?
Caralho, mano, não faço ideia, foi uma cilada, cara. Nós precisamos sair daqui, vamos vazar, vamos, vamos!
Onde é a saída, porra?
Come on, come on.
Ben buranın aksanını anlayamadım. Brezilya mı Arjantin mi? Neresi oğlum bu? Küba mı? Bu neresi amına koyayım?
Sabia que essa porra ia dar merda. Quem foi o filho da puta que teve essa ideia de estádio?
Ne haber?
Vira ali, vira ali!
Ananı sikeyim, daha varmış lan. O öldü de. Of. Of.
Looks clear. Come on, move.
Bir anda böyle bir abi sahne beklemiyordum tabii daha doğal olarak. Şimdi bizde hangi silahlar var? Bizde bir tek bu var. Sen bana bir pompalı çek. Sen bunu at ya. He, sen, sen onu at. Nereye gideceğiz?
Come on, let's get out of here.
Buraya mı gideceğiz? Oğlum, ama diyorum da ben anlamıyorum. Nereye gideceğiz?
Our three million dollar man had locked the doors behind him.
üç milyon dolar.
Let's see if this thing works.
So what am I, the button pusher?
Hadi kurban olduğum hadi.
You're so good at it. Good job.
Ara sahne atlanılmıyor tabi.
Just another day at the office, huh?
You should have known this wouldn't end well.
Ne yapacağız biz bu ara sahnelerle? iki dakika oynuyorum yarısı ara sahne.
Didn't even begin well.
iki dakika oynuyorum yarısı ara sahne.
It was hardly a textbook hostage exchange.
Bırakayım da bari bilgisayar oynasın amına koyayım.
Guess I must have skipped that class. Okay, come on. Let's go.
The hell's he going?
Ha, oyundan geliyormuş.
What we got here?
Does he have the money?
Abi sen her yeri hallediyor, halledeceksin.
But he might be able to tell us what the fuck is going on.
Sen
Seu filho da puta.
konuş.
Heads up! Here come his friends.
Ananı sikeyim. Ne haber adamım? Ah Jesus. Neredesin? Kamuran. Amına soktum.
Something tells me we're heading in the right direction.
Open the door. Hadi buradan buradan çıkacaksınız biliyorum. Hadi amına amına koyayım.
Son of a bitch.
Son of a bitch. Hadi.
You okay?
He okey ya.
About the same as before.
<laughs> Amına koyayım arası.
Looking forward to getting out of this shithole.
Ya oyun tam böyle bir tam şey oyun ama yani hep ara sahne var. Onu onu beğenemiyorum. Yani ben ara sahne sinematik seven bir adam değilim hocam.
It didn't sound like we were the only ones getting shot at.
Eğer Valorant değilse. Onlar güzel.
Who the hell had tipped these guys off?
Onlar dizi gibi yapıyor amına koyayım.
I didn't know what to think anymore. This town had more smoke and mirrors than a strip club locker room.
Ya ben bunlar bir dizi yapacak ve habire fragman çıkardıklarına inanmak istiyorum. Geç.
Todos juntos e atenção redobrada!
Ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok ama geç. Üf. Geç. Ay amına koyayım. Gene dört adam öldürüyorum ara sahne.
You need to see this!
Gene ara sahne.
A little late to be giving him his last rites, don't you think?
Look at this flak jacket. This is high-end gear. These guys are seriously financed.
Çok sinir bozucu bir şeymiş ama hani hocam Rockstar Games sen yapmazsın
I mean this. I'll get you one for Christmas. Come on,
Let's keep moving.
normalde böyle hataları.
We've still got a sniper on us.
Canını büllüğünü yedim.
Deal with him first. I only got one shoulder left.
There's no time. The money will be long gone.
Düzelt şunu.
We gotta stay on the guy with the bag.
Çok çok sıkıntılı olmuş. Sen vurulursun baba.
I might have written the book on dumb ideas, but Passos sure wasn't afraid to quote from it.
E, hocam iki kere aynı yere vurulunca olacak olan, olan oluyor yani, yapacak bir şey yok.
I didn't give a damn about the money, but I knew what would happen to Fabiana if the wrong people got paid.
Şimdi bu arkadaş koşarken biz mi koşacağız? Koş. Ananı sikeyim, koş.
Estava passando da hora de dar uma lição no Comando Sombra. Esse
Amına koyayım, bir de yetmedi orduyla savaşıyoruz ya. Nerede var lan başka? Ananı. Nerede lan? Ha? Amına koyayım ya. Anlayamadım gitti amına koyayım. Nerede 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 diye diye.
Let's move while we got the chance.
Hocam siz pompalıyla mı sadece, yani bütün ülke olarak mı pompalı, pompalı tercih ediyorsunuz? Ya pompalıyoruzdan mı geliyor?
Right behind.
yüz headshot. Oo, yüz adam öldürdük mü ya şimdiye kadar?
It was time to introduce our sniping pal to something more intimate and short range.
Biz de taramalı aldığımıza göre ortama koyabiliriz. Heh. Alarak. İnşallah çok fazla canımızı götürmemiştir.
That guy was getting annoying.
How the hell did they know about the exchange?
This is Sampa, bro. That kind of cash doesn't stay quiet for long. And these kids like expensive toys.
Bizim üç milyon dolar galiba hikaye oldu.
Here, put this on. Better chance if we split up.
Burası herhalde spikerin olduğu yer.
Almost looks like we know what we're doing.
Yeah, right. Don't speak too soon, brother.
Aha.
Looks like it's coming from the stands.
Hadi burayı bilerek izliyorum. Olay...
Shit, they got the guy with the bag.
Aa, geç tamam.
Whatever you say.
Siz çok ateşli insanlarsınız hocam. Çok hiperaktifsiniz. Bu kadar da hiperaktif olma, sikerler. Adamı sikerler diye bir tabir var. Hiç duydunuz mu onu? Aa, benim üç milyon dolar alandan kalak bu. Dayı nasıl bir şeysin sen? Hala parayı düşünüyorsun ya. Çok yardımcı oluyorsun kankacığım, valla çok sağ ol ya. Harika, tamam dur. Ee, biraz biraz alışmam gerekiyordu ama yapacak bir şey yok. Nasıl olsa her halükarda öleceğim için.
Ya da sen öldün. Bunu kabullen artık.
Puta merda!
Mehta, mehta.
Você tem a puta!
Allah'ıma bin şükür. Yok bu taramalı arkadaşı beğenmedim de. Bizim iki üç milyon dolar nerede? Ananı sikeyim, çok kaldırdım mouse'u. Of. Bu güzel o, bu, bu animasyonu çok beğendim. Buraya niye geldim oğlum ben? Burada bir sikim yoksa. Şey, hiçbir şey yok burada. Bu mu?
All right, I'm inside. Looks like a V I P lounge or something.
Neresi yani?
I'm gonna check it out.
Neves vai nos matar, hein? Se a gente não voltar com dinheiro, né?
Heh.
Quem é a menina?
Ah, é alguma alpinista social aí casada com algum cara rico.
Mesma história de sempre.
Üç tane adam geliyor bu arada.
Ele tá aqui!
Niye sessiz olmamı istediklerini galiba anladım hocam.
Exactly what it sounds like!
Tamam mı? Ananı sikeyim. Ve daha geliyor. Kaç tane var lan sizden burada amına, ananı sikeyim. Yuh. Anladım, taşşaklı insanlarsınız. Ama saklanmayı bilmiyorsunuz galiba. Ya da medium zorlukta oynuyoruz mu diye acaba böyle çok hızlı geberip gidiyoruz. Bunlar alınabiliyor mu ya? Adamsın. Ama illa o mermiyi yiyeceksin değil mi? İlla kendine bir tane sıktıracaksın değil mi amına?
Claudio, their golden boy. He'd sure picked the wrong party on the wrong night. Although if the past week was anything to go by, it was safe to assume any party with the Brancos in attendance was the wrong one to be at.
Bu ne oğlum? Tamam, ölmüş bir tane topçu.
Looks like some kind of maintenance elevator.
Bak burada bir tane adam çıkarsa sıçarım ama ağzınıza. Ya bu abi nedense ben ölecekmiş gibi hissettim ya.
Where are you headed? I'm going up. I don't know. I'm guessing nowhere nice.
Skipleyebilirim burayı. Çok güzel. Çok güzel. Ananın ama. Bak şimdi Max Payne skill baby.
Aha. Orada bir kişi daha mı var? Ulan bunu da öldürseymişiz tam olacakmış ya. Vallahi onu da öldürsem direkt hapishaneye geçecekmiş. Çok ikonik bir şey olurdu. Ee, ben oraya nasıl gideceğim peki? Tamam Max move da e, oraya nasıl gideceğim birader? Babacım ben oraya nasıl gideyim amına? Hadi atladım aşağı, belki gider. Gitmiyor galiba. Yok. Lan beni niye vurdun am? Aman ki. Herkesi vurmuş olmam lazım.
Hey, look out! You got another sniper on you! Make a run for it! I'll keep it busy.
All right.
Abicim ben onu nasıl vurayım? Abi come on Max de. Dur amına koyayım, gittim, tamam dur. Tamam vurduk tamam. Lan iki tane yaşlı kuş şurada amına koyayım. Anasını sikmediğimiz kalmadı ya. Ya bir de biz mi konu korumacılık yapacağız şimdi? Allah'a şükür bin tane atış yaptıktan sonra evet bir kişiyi vurabildim.
I hear you.
Adama eğim alacağına biraz adamlara mı acaba odaklansak? He. Bir de her öldürdüğümde şu adamı takip etmeyeyim. Bana bıraksan da ben kendim takip etsem. Amına koyayım.
I got it.
Heh, amına koyayım. Tamam. Kafa odak odaklanmamam gerekiyor benim galiba ya. Biraz alışana kadar en azından. Ne olur geç artık. Şimdi sıkacağım ona olacak olan o. Tamam mı?
Ya arkasındaki adamın sesini nasıl almıyor bu ya? Nasıl ekip arkadaşı bu oğlum? Max Payne genel olarak galiba şöyle bir oyun. Aha. Hani genel olarak sizin sadece ufak yönlendirmeler yaptığınız bir oyun olabilir. Ne oldu oğlum? E bu saatten sonra yalnızsın o zaman bebeğim.
Clear, Max. Damn, bro. That wasn't fun.
Bana oradan gelirken ağrı kesici al.
Listen to me, you head for the chopper. We need to be ready to get the hell out of here. I guess I'll stay on the money.
Sounds like a plan.
Bit late for a plan, pal. Ah, God damn it!
Max?
Aha.
Shit. Now I got another sniper on me. Just let me deal with this guy first.
Gene mi sniper var amına koyayım ya?
All right, bro. I'm moving too. Stay in touch.
Sniper'ı pistolle vuracağız galiba, evet. Oğlum biz salak mıyız? Elimizde sniper varken niye başka bir sniper'a odaklanmıyoruz? Ya niye illa en yakından adamı vurmak zorundayız? Ha çıkamazsın abicim. Ha koçu da bana bak. Ha, tamam aferin sen koş. Bu tarz yerlerde kontrol alsın güzel. Amına girişe bak. Sanki selam veriyor. Çay içmeye geldim şu amına. Buraya geçebiliyoruz mu? Buraya da geçemiyoruz.
Place was like Fort Knox. Hey, Passos. Passos. I've got you on the security camera. Where are you?
Ben şuraya yatağımı yapayım bari. Yatayım uyuyayım. Arada bir zaten yönlendiriyorum. Mouse yanıma alırım böyle. Bir tane sehpa koyarım elimde böyle.
Jesus.
What's going on there?
Tık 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 oynarım. Tık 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 vuruyorum amına koyayım herhalde.
Coming to finish the job.
Remind me again, who are these fine gentlemen?
Some kind of paramilitaries, I don't know.
Paramilitaries?
Right-wing guns for hire, ex-cops, military, I don't know. But they can handle weapons.
Baba vursana adamı.
What's going on now?
Guy's pleading for his life. He's saying that Fabiana is being held at the docks up the Tietê River. Jesus, they've shot him.
Well, there goes the money. Now we've lost the wife and three million bucks. The boss will be giving us a raise at this rate.
Yeah, that's messed up, all right. Come on. We gotta get out of this place.
Gerçekten vurmadık mı adamları?
I'll meet you at the chopper.
Ben enayiyim değil mi amına koyayım?
We need to make a run for the light rail.
Önüme gelen on sekiz tane adamı vuruyorum.
I had a hole in my second favorite drinking arm, and the only way we were likely to get Fabiana back now was in installments. Whoever our uninvited guests were, I was about done playing soldiers.
Harika. Ee, ben bu adamı nasıl vuracağım? Güzel, aferin.
Para que os nossos vivam, você tem que morrer.
There was only one way up there.
Ee, oraya nasıl çıkacağız? Buradan mı?
Okay, I'm going up.
Gel abi sahne.
Believe me, I ain't gonna drag this out.
Tamam. Sniper'ı çok siklemedik galiba. Allah'ıma bir şükür olduğunu çevirebildin hocam. Sniper çok siklemedik gibi ama. Hocam kurban olayım.
We'd half destroyed Sao Paulo's most hallowed place of worship.
Bizim üç milyon dolar nereye gitti amına koyayım ya?
Looking back, it was strange how the cops never showed up, but things had a habit of only making sense to me, looking back long after I'd run out of time to fix them.
Güzel. Bana üç milyon dolarımı geri verin. Konu kapansın.
This is a bad idea.
Aha. Üf. Adamı gözünden vurdum amına koyayım. Ama sniper'ı öldürüyorsan da güzel mesaj bırakarak öldüreceksin yani. Hadi.
At least we know where she is.
üç milyon dolar aldınız mı?
Yeah. Fantastic. Another good day's work.
For New Jersey.
üç milyon dolar aldınız mı? I am.
I don't know why I did it. Guess I never liked seeing girls get hit. But from that moment, I was dead in that town.
Ay amına koyayım, her yerde bir Tamam. Üf. Hadi. Bu da mı bir görev yoksa bu bir yan görev, ara görev tarzı bir şey mi? Hani böyle ara sıcak. Öğün. Tatlılık. Ya buradan mı gideceğiz?
The bar held a lot of memories for me. Most of them fuzzy, but memories nonetheless. This looked like goodbye.
Jesus Christ, they're throwing that in this thing!
Çok güzel vurdum hepsini de. Heh. Bir yerde göte geleceğimiz kesin zaten. Üf. Oo, tam ağzından. Bir, bir, bir du-
Time to see what's waiting outside for us.
Well, it ain't gonna be a warm cup of milk and a blowjob.
dudak botoksu yaptırdım kendisine, yapacak bir şey yok. Yani benim bildiğim Max Payne'in kıyafeti bu. Burayı da oynadıktan sonra ee, bölümü bitireceğim.
It stopped. I told you it'd stop. We're fine.
Aha.
What do you mean we're fine? Come on. Fuck!
Hey, wise guy, give me cover, all right?
Yarraydık.
They said, bro, oh, we're friends now.
I'm not gonna die for you!
Aman ake. <laughs>
I ain't waiting to see who else shows up.
Hadi araba sürelim bari ne olur.
Come on.
Hadi, hadi arabalara da binelim ne olur ya.
I had thought about saying the cops, but this was no time for bad jokes.
Arabalar çok güzel duruyor ama ya. Kullanamayacağım şu arabalar çok güzel duruyor. Çok sıkıntı oluyor ya. Aha.
Okay, everybody out!
Max Payne adamı.
You okay, man?
Hold your position.
Uf.
And there he was.
Az siktir, kendi adamı vurmuşum. Ya bir de çok yalandan vurdum. Tekte amına koyayım. Beyin tutturmuşum adamı direkt ya.
Hey, I'm moving. Cover me. Make a move. Hang in there, bro.
Hey, bro,
Nasıl ölmedin lan?
And there he was, back in amongst it to help me out of a jam.
Tamam.
Fucking asswipe.
Belli değil değil mi? Ha.
You all right?
Yeah, I'm good. You all right?
All right, yeah, I'm good. I live right around the corner. Let's go this way.
Let's go, man.
The bar was right around the corner from my apartment.
Oğlum siz nasıl bir mekansınız amına koyayım, ben uyu uy- uyum sağlayamadım.
It only took a few minutes to get back.
İyi misin? İyiyim. Hadi gidelim. Nereye gidiyorsun amına? Kaç tane adam öldürdün ya?
Vamos, man, let's go! Droga!
Burada oyunu durduruyorum çünkü mecburen, çünkü kayıt otuz dakikaya geldi. Hani kırk beş dakikaya gitmesini istemiyorum çünkü bayağı gittikçe gidiyor bu. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler ve yine oyuna ve abone olmayı unutmayın. Daha çok Max Payne'in Max Payne üçün devamının gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.